Arkadaşlar merhaba. yirmi iki Haziran iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Vestel'le alakalı yatırım teşvik belgesi alınması hakkında bir haber bugün piyasa kapandıktan sonra saat on dokuz otuz dokuzda KAP'ta paylaşıldı. Bu haberi sizlere aktaracağım. Sonra Vestel'in grafiğine bakacağız arkadaşlar. Haberde özet bilgi yatırım teşvik belgesi alınması hakkında. Haberdeki açıklama şöyle. Smart Mobilite vizyonu doğrultusunda otomotiv elektroniği uygulamaları, elektrikli araç şarj ve batarya çözümleri alanlarında da büyümesini sürdürmekte olan Vestel Elektronik'in Manisa Organize Sanayi Bölgesi'ndeki mevcut üretim tesislerinde gerçekleştireceği otomotiv yatırımları için Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın Teknoloji Odaklı Sanayi Hamlesi Programı Dijital Dönüşüm Çağrısı'nda yapmış olduğu başvuru kabul edilmiş olup şirket otomotiv ekran teknolojileri ve bağlanabilirlik ürünleri projesi çerçevesinde Haziran ayı itibariyle yatırım teşvik belgesi almaya hak kazanmıştır. Proje kapsamında araç içi bilgi ve eğlence sistemlerinin ekran donanımları, otomotiv kartları ve mobilite ürünlerinin geliştirilmesi hedeflenmektedir. Projenin süresi elli iki aydır. Yatırım teşvik belgesi kapsamında sağlanacak teşvik unsurları aşağıda yer almaktadır. Burada K D V istisnası ve iadesi, gümrük vergisi muafiyeti, kurumlar vergisi indirimi, sigorta primi işveren hissesi desteği, sigorta primi işçi hissesi desteği, gelir vergisi stopajı desteği, faiz veya kar payı desteği belirtilmiş arkadaşlar. Vestel Elektronik'in otomotiv sektörüne yönelik yatırımlarının gelişen müşteri portföyü ve ürün gamı ile birlikte artarak devam etmesi hedeflenmektedir denmiş arkadaşlar. Bu haber bugün KAP'ta paylaşılmış. Vestel'in bir grafiğine de bakalım. Bugün Vestel kırk sekiz T L'de yüzde beş nokta iki yükselişte kapatmış arkadaşlar. Vestel'de destek seviyesi otuz yedi T L. Aslında şurada bir kırılım yaşanmış arkadaşlar. Bir tepelerden geçen bir trend çizgisi çizdiğimizde Vestel şurada yirmi altı Mayıs iki bin yirmi üçte kırk T L'den sonra yukarı yönlü bir kırılım yaşamaya başlamış arkadaşlar. Şimdi kırk altı yetmiş dört direnç seviyesiydi. Daha önceki direnç şurada elli üç T L. Burada hisse ne zaman görmüş? on iki Haziran iki bin yirmi üçte burayı görmüş. Yani Vestel'de arkadaşlar görünüm olumlu arkadaşlar. M A C D şu anda olumlu değil ama tahmin ediyorum ki bu hisse kırk dokuz elli T L bandında M A C D'de olumlu olacaktır arkadaşlar. Vestel ve zirve ne zaman görülmüş? dört Ocak iki bin yirmi üçte seksen bir T L bu hissede görülmüş arkadaşlar. Yani yüz altmış dokuz gün önce zirve görülmüş. yüzde altmış dokuz yükselirse zirveye tekrar görüyor arkadaşlar hisse. Şu aşamada Fibonacci'ye göre destek kırk altı nokta yetmiş dört T L. Dediğim gibi arkadaşlar kırk dokuz elli T L bandının üstü bence Vestel için olumlu diyebilirim arkadaşlar. Tabi burada söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Vestel ile alakalı son durum bu. Yatırım teşvik belgesinin alınması ile ilgili kap haberini ve son güncel grafiği sizlerle paylaşmış olduk arkadaşlar. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.